Tayyip Bey. Ve bu tarafa da arkadaş istediğini söyle, her şeyi de inandırabiliyorsun. Ha bu millete de benim aklım ermiyor ya. Şu Mavi Marmara bile yani o kadar açık bir şey ki. 2 sene önce başka türlü konuşuyordun. Şimdi diyor ki zamanın başbakanından izin aldınız da mı gittiniz? O canının istediğine taraf ol, istediğine karşı. İsrail'e bir one minute falan bir kafa tut. Sonra de ki İsrail'e ihtiyacımız var. Putin'e bir tavır yap, ondan sonra şimdi başka bir tavır yap. Yok paralelci düşürmüştü uçağı. İyi de hemen ne balıklama atladın işte biz düşürdük Rus uçağını, bir daha gelse gene yaparız filan. Genelkurmay bile diyor ki yani tam Rus uçağı olduğu değerlendirilen mi, tam böyle kimliği bilinmeyen filan, sen hemen atılıyorsun böyle kabadayı şeyde. Sonra bir iki gün sonra yumuşatıyorsun. Yani canın istediğini yapabiliyorsun. Yani İsrail'den kafa tutabiliyorsun, sonra anlaşabiliyorsun. Mavi Marmara'ya da sonra başbakanın iznini aldınız mı diyebiliyorsun. Arkadaş ne dese de vatandaş reis. Sanki hakikatin ölçüsü reisleri. Ve şu son AKP kongresi var ya, çok tuhaf ya. TAYYİP ERDOĞAN konuşması mı yayınlanıyormuş? Millet işte o herkes ayakta hazır oldu dinlemiş. O birisi diyor ki ya Kur'an okunsa millet o şekilde dinlenmez diyor. Bu da acayip bir şey. Yani hakikaten bir acayip bir ülkeye doğru gidiyoruz. Şimdi deniyor ki bu Stalin dönemi böyle tek adam dönemleri aşağı yukarı kuruldu yani. Bu Stalin dönemi şimdi bir şey olmuş, millet alkışlamış Stalin'i, bir konuşmuş. Şimdi alkışı ilk bırakan olma çok tehlikeli. Diyecekler ki o bıraktı da alkış kesildi. Şimdi herkes bütün gücüyle alkışlıyor Stalin konuşmuş. Hiç kimse ilk bırakamıyor. Ya millet alkışlamış, alkışlamış, alkışlamış. Sonra birileri bayılmış mı? Bir şeyler olmuş da neyse bitmiş alkış. Yani böyle acayip bir döneme girdik. Böyle memleket şimdi bilmiyorum. Bir Kuzey Kore var öyle. Başkanın işte Kuzey Kore Başkanı da Amerika'ya kafa tutuyor, nükleer silah yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bir Kuzey Kore kaldı böyle tek adamın acayip büyütüldüğü. Hani bu Cumhuriyet'in ilk dönemi de işte bir Mustafa Kemal Paşa geliyormuş. Biri de mecliste bir tahtaya yazmış. Millet putunu kendi yapar, kendi tapar. Yani böyle oraya doğru epey bir mesafe alınmış. Zaten bu geçen şeylerde ne laflar çıkmıştı. Sonra biraz geri plana alındı ama şimdi tavır olarak bakıyorsun mecliste herkes ayakta dinlemesi gerekiyor. Biri oturup da dinlemiyor. Tamam olabilir. Yani Cumhurbaşkanı'nın konuşması mı yayınlanıyor? Kendi yok orada zaten. Nasıl bir şey vermiş tam bilmiyorum. Yani öyle konuşuyorlar ama herkes ayakta dinliyor. Şimdi vatandaş da böyle bağlı. Ya şu kadar Müslümanlara ha bu iş kadar var ya, Böyle darbe vurulmaz Müslümanlara. 30 sene, 40 sene, 50 sene geri gitti Müslümanlar, ben söyleyeyim. Şimdi yeniden subay yetiştirecek TAYYİP ERDOĞAN. İmam Hatipleri de diyor alalım. Bakalım alabileceğim mi? Hadi bakalım başar da göreyim. Bir de millet diyor ki devletten bütün cemaatleri diyor atalım. İmam Hatip'ten bile alsan harp okuluna ne olacak ki? Daha alacaksın da kaç senede o bilmem albay yarbay bir şey olacak. Onu da zaten yukarıda gene eliye eliye atarlar dışarı zaten. Evet, şimdi ben aslında şuna gelmek istiyorum. Müslümanlar böyle mi yapmalı idi? Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet var. Bunu da şu 2 yıl boyu birçok defa anlattım. Bugün bir başka şeye bağlayacağım. Şimdi darbeye de karışmamış bütün cemaatten insanlar da atılıyor. Yani öğretmenler de atılıyor. Başka meslekten insanlar da. Ben başka meslekten insanların yani cemaatten olunca onun ne gibi bir fedakarlık ne yapıyordu bilmiyorum. Öğretmenleri biliyorum ama. Şu öğretmenlerle alakalı birkaç hatıra anlatacağım ve ondan sonra da TAYYİP ERDOĞAN'a bir şeyler söyleyeceğim yani öğretmenleri atıyorsun ya diye. Şimdi önce şu şeyden bir gireyim. Müslümanlar aslında kavga etmekle hata etti. Bir. Şimdi ayet-i kerimede buyruluyor ki Bismillah. Muhammedun Resulullah. Fetih suresinin son ayeti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Vellezine me'ehu. Onunla birlikte olanlar yani müminler. Eşiddâ'u alel küffâri. Kafirlere karşı şiddetlidirler. Ruhamâ'u beynehum. Aralarında ise merhametlidirler. Ben söyleyeyim size, TAYYİP ERDOĞAN cemaate karşı, Fethullah Hoca TAYYİP ERDOĞAN'a karşı. Merhametli mi? Yani Fethullah Hoca şeye bakıyorsun, Çevik Bir'e içtihat ediyor. Fethullah Hoca'ya bakıyorsun şeye, TAYYİP ERDOĞAN'a, asla. TAYYİP ERDOĞAN'a bakıyorsun, İsrail'le kavga etti, barışa girebiliyor ihtiyacımız var diye. Putin'le kavga etti, barışa girebiliyor. Hatta böyle hani tam özür olmasa da üzüntü falan beyan etti, bir şeyler yaptı. Hatta işte Ahmet Taşgetiren bir yazı yazmış. Diyor ki ya onlarla barıştık, işte de barışalım. Hem bu Doğan medyasıyla bir de cemaatle barışsak birileri saydırıyor Ahmet Taşgetiren'e işte o şeyinden Ağır abi bilmem bir şeyden böyle epey bir yani birileri saydırmış. Ne demek cemaatle de hani barışsak diye. Allah Allah. Hani müminler ruhemâ'u beynehum idi. Allah diyor ki aralarında merhametli olacak diyor.
Kafirlere şiddetli olacak. Böyle yıllar önceydi bir yerde. Şimdi bu cemaatçi ve o zaman Refah Partisi var. İki arkadaş. Şimdi nasıl böyle birbirlerinden işte çekişiyorlar. Ben de buna benzer bir başka ayet var. Onu okudum. Dedim ya müminler ezilletin alel mu'minine eizzetin alel kafirin. Kafirlere karşı izzetli, müminlere karşı zelil olacak. Ya mütevazi. Kardeşim diyecek. Abim, kardeşim mütevazi olacak mümine karşı. Kafire izzetli olacak. Ya dedim siz böyle ters mi çevirdiniz yani? E izzetin alel müminine ezilletin alel kafirin. Kafire gelince zillet, tevazu, mümine gelince izzet. Da ona dönmüşsünüz ya. Ters yapıyorsunuz arkadaş. Bir ara bir şey vardı, ters sayıyorsun diyordu. Şimdi ters sayıyorsunuz, ters gidiyorsunuz. Ezilletin alel müminin, eizzetin alel kafirin olacak. Nedense ters gidiyorsunuz. İkisi de ters gidiyor yani. Böyle hangisi daha çok kabahatli bir işinden çıkamıyorum yani. Ha. Fethullah Hoca da TAYYİP ERDOĞAN da ikisinden de Allah katında davacıyım. Ha bu ümmetim var ya 30-40 senesini rezil etti ikisi. 30-40 sene biriktirdiğini yıktılar. Bir 30-40 senede şu ümmet kalkamaz Türkiye'de ayağa. Allah ikisinden de sorsun bunun hesabını. Ahirette var ya bile bir milim helal etmiyorum. İkisinden de sonuna kadar ben kendi adıma da ümmette ayılır. Şu birkaç sene içinde ayılır. Hakkımızı soracağız ikisinden de. Allah diyor eizzetin alel kafirine eizzetin alel müminin ezilletin alel müminin, mümine mütevazi, kafire izzetli. Sen mümine izzetli davranıyorsun, böyle havandan geçilmiyor. Kafire gelince zillet, ihtiyacı düşünce ne zilletlere düşebiliyorsun. Evet, şimdi hatta okuyalım o ayeti kerimeyi de. Şimdi bu Maide suresi 42. ayet miydi? Bakalım ne yaptı buraya? Şey bozuldu ya. Ayetin yerine. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hatırladığım kadarıyla okuyayım. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, men yertedde minküm an dinihi, sizden kim ki dininden dönerse, bu şekilde başlıyordu ayet-i kerime. Fesevfe ye'tillahu bi kavmin, Allah bir kavim getirir diyordu.
Yuhibbunehum nasıl diyordu ya, böyle ezbere de okuyamıyorum arkadaş. Programı başlayınca kafayı toplayıp da okuyamıyorum. Şu Maide suresini bir bulayım. Ondan sonra Maide 50 kaçtı? Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maide 54. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Men yertedde minküm an dini. Sizden kim ki dininden dönerse fesevfe ye'tillahu bi kavmin. Allah bir kavim getirir. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Şimdi demek ki Allah'ın bizi sevmesi için bir özellik gelecek. Biz de Allah'ı seviyorsak o zaman Allah için mümin kardeşimizi de seveceğiz. Adamda iman var, seveceğiz onu. Allah onları sever, onlar Allah'ı sever. Sonra ezilletin alel mu'minine eizzetin alel kafirin. Bak önce bir de dedi ki müminlere karşı dedi zelil ya. Kendini aşağı tutacaksın mümine karşı. Mütevazi. Abi diyeceksin. Mümin kardeşim diyeceksin. Sen önden buyur diyeceksin. Ya bir iltifat edeceksin mümin kardeşine. Özellik neymiş? Allah bir kavim getirir ki yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları sever, onlar Allah'ı sever. Ezilletin alel mu'minine eizzetin alel kafirin. Müminlere karşı zelil, kafirlere karşı izzetli. Var mı bu? Yani bugün bütün problemimiz var ya, şu darbeye de kadar gitti. Memleket böyle yangın yerine döndü. Ha bu ayete uymadığı için TAYYİP ERDOĞAN ve Fethullah Gülen Hoca. İkisi şu ayete uymadı ya. Bütün çektiğimiz o. Şu darbe de o. 240 kişinin ölümü de ondan. Hep ondan. Arkadaş iki mümin birbirine karşı öldür mütevazi davranamıyor ya. Kafire karşı gerekince bakıyorsun işte nasıl diyelim özür diliyor ya da hani özür dilemese de ne yapıyor?
İşte üzüntülerini bildiriyor filan. Öbürüne diyor ihtiyacımız var, buna bir şey diyor. Bir uyuşma arayabiliyor. Ama mümine karşı yok. Öbürü de müçtehit de sayabiliyor. İmam Çevik Bir Hazretleri. Tayyip Erdoğan'a gelince yok. Demek ki Allah onları sever. Onlar Allah'ı sever. Bir kavim getiririz ki artık bizden sonra öyle bir kavim inşallah gelir. Ve şu millete de bakıyorum ben. Sanki böyle kafirlere düşmanlık ediyorlar. Böyle Yahudi Hristiyana düşmanlık. Millete bakıyorsun böyle. Nasıl düşman? Ya ha bunlar 2-3 sene önce kardeşlerinizdi. Nasıl böyle iltifatlar ediyordunuz, seviyordunuz. Reisler kapışınca, baştakiler kapışınca hemen birbirinize düşman olmanız mı lazım ya? Yücahidune fi sebilillah. Şimdi bunlar olacak ki demek sonra bir Allah yolunda cihad edebilesin. Yücahidune fi sebilillah, Allah yolunda cihad ederler ki özellikler geçişe yapayım da hani önce dedik Allah onları sever. Onlar Allah'ı sever. Sonra dedi ki müminlere zelil, kafire karşı izzetli. Sonra diyor yücahidune fi sebilillah, Allah yolunda cihad ederler. Ve la yahafune levmete laim, kınayanın da kınamasından korkmazlar. İşte böyle adam olabilirsin. Zalike fedlullahi yu'tihi men yaşa. Bu Allah'ın lütfudur, dilediğine verir. Ne yazık ki Türk toplumu ha bunu elde edemedi. Vallahu vasiun alim. Allah vasidir, Allah alimdir. Yani Allah'ın lütfu geniştir. Ama innallâhe la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir kavim kendilerindekini değiştirmeyince Allah da onların halini değiştirmez. Biz demek ki birbirimizi sevmeyi öğrenemedik. Birbirimizi anlaşmayı, uzlaşmayı öğrenemedik. Evet, bu önceki ayette nasıl demişti? Vellezine me'ahu Muhammedun Resulü. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Vellezine me'ahu, onunla birlikte olanlar eşiddâhu alel küffari, kafirlere karşı şiddetlidirler. Ruhemâ'u beynehum, aralarında ise merhametlidirler. Terahum rükkeen sücceden, sen onları rükû eder, secde eder görürsün. Yani rükû secde eder de görüyoruz ama önceki özelliği atlayıp da yapıyor bizim ağalar. Yani biri diyor ki ben işte namaz kıla kıla diyor seccadeyi gözlerimden ıslattım. Öbürü diyor ya Allah bismillah iki rekat şey diyor damat işte ne diyor niyet sefer namazı kıldı diyor iki rekat. Ya Allah dedi diyor, kalktı gitti. Şimdi şu darbeyi cemaatçiler yaptı ise eğer çok yazık.
Onların kullanıldığı kesin de karar da eğer oradan çıktıysa çok yazık. Tiyatroysa gene çok yazık. Ve Allah hangisinin dahli varsa şu işte, ama zaten kavgayı buraya getirir, ikisinin de çok büyük veballeri var. Ama şu darbe işinde de bunların dahli varsa.